Arkadaşlar, Livetopia'da bomba nasıl patlatır bugün onu göstereceğim. Bu arada yılbaşı kutlu olsun. Gördüğünüz gibi burada iki tane şeyimiz var. Bombayı koyunca geliyor. Ama birkaç kere denemeniz lazım oluyor. Ben denedim birkaç kere. Şöyle basınca gördüğünüz gibi etkisiz hale getir yazıyor. Kırmızı kabloyu mu keseyim, mavi mi? Kırmızıyı kesince ne oluyordu? Patlıyordu herhalde. Kırmızıyı kesince yani. Gördüğünüz gibi patladı. Ama tren devam ediyor. Ama yakın otura da filan da biliyorsunuz. Trenin rengi soluyor. Gördüğünüz gibi. Yine koymaya çalışayım. Bakın gördüğünüz gibi olmuyor. Şu an. Ben yine koymaya çalışıyorum ama işte zor bir iş. Ha, şimdi koyabilirim bence. Hayır, burada koyacağım galiba. Burada koyunca olmuştu çünkü. Yok, yine olmuyor ama oluyordu. Evet, yine koydum. Yine koydum, yine koydum, yine koydum, yine koydum, yine koydum. Sonsuz kere koydum. Bakalım olacak mı? Hop. Hop hop hop. Hadi. Olmadı. Hemencik koydum. Yok, yine olmadı. Allah, gittik. Bomba burada. Evet, böyle işte patlama oluyor. Mavi kabloyu da siz kesin öyle görün. Ben onu da kesecektim ama olmadı. Bir de böyle sakat şeyi oluyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.